Hali, restore edilmemiş hali, bu restorasyondan sonraki hali.
Bu Ahmet Cenevi Türbesi'nin üst makamı aynı durumdaydı. Haline koyamadık, aynen sıvalıydı, böyle çimento harçla sıvalı olmuş. Bu hale geldi, mescid içi bu hale geldi.
Yani zaten güzel.
Sağ sol Çok
Yani bu sene dayanmaz.
Ve e, binada acayip böyle e, statik bozukluklar vardı. Korkunç yani. Neşan'ın dediği gibi yıkılacak, her an yıkılacak.
Eski hali, şu restore edilmiş hali.
Biz tabii burada daha temizlik işlemlerimizi bitirmedik. Bu onarım sırası. İşte burası komple üst makamı, eyvan ve mescit kısmı. Cephenin genel görünümü. Batı cephemiz. Medresesi Abdaliye bir konuşma dilinde.
Bir şey daha Denemiş yani. Şey manası falan da
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Çok
Sağ olun, sağ olun.
Salih Leymoğlu. Ee, çalışmalarınız ne derece oldu, nasıl oldu, ne yönde oldu? Sadece türbe bazında mı, kültürel ağırlığı da var mı?
Hayır efendim, e, kültürel ağırlığı da var, restorasyon, daha çok restorasyon ağırlığı var.
Evet.
Her iki medresenin de, Kırmızı Medrese'nin de, Abdaliye Medresesi'nin de e, restorasyonun öncelikle yapılması, binaların ileriye doğru, ileri nesillere aktarılması öncelikle. Çok harap durumdaydı binalarımız. Bu binaları öncelikle bir konsolide ettik.
Peki proje e, genel bütçesi ne kadardı?
E, bir e, bizim şey fiyatımız yedi yüz on bin euro proje bütçemiz. İş ihalemizde bir trilyon üç yüz milyar lira ihale bütçemiz.
Evet. Tamamını kullandınız mı?
Hayır, yüzde ellisini kullandık şu ana kadar.
Diğerini iade ediyorsunuz değil mi? Süre bitti mi?
Hayır, hayır. Süremiz devam ediyor. Kasım'a kadar bu bütçeyi kullanacağız.
Evet.
Yani ihale bütçemiz kullanılacak. Onarımımız daha henüz bitmemiştir.
Evet.
Kullanılacak.
Peki, teşekkür ederim. Kısas e, üzerine, e, Urfa Kısas Kültürel Miras üzerine projenin yürütücüsünüz. E, bu konuda bilgi almak istiyorum.
Efendim, iki bin beş yılında başlatmış olduğumuz bu proje Avrupa Birliği'nin katkıları, G A P İdaresi'nin desteğiyle Cem Vakfı Gölbaşı Şubemizin yürütmüş olduğu bir projenin e, devamıdır burada yapmış olduğumuz sergi. E, Kısas'ta Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Özür, teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok gelip gittiğim yer.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Vallahi işte üstünü falan kapattık. İşte uğraştık, belli bir seviyeye geldi.
Bu modern çalışma. Yok, bu modern çalışma. Ee, modern yapan bir bayan. Ee, ama istenilen ebatlarda çalışır. Mesela şu şey. Bunları kendimiz oluşturuyoruz. Ama diğerleri şeyde var. E, tarihte olanlar var. Mesela o şey.
Yani bunun genelde bu mozaikleri nereden buluyorsunuz? Yani nereden buluyorsunuz mozaikleri?
Efendim? Ee, şimdi taşları e, Nevşehir'den getiriliyoruz.
Taşlar, evet.
Fırat'ın tabanından çıkan taşlar var.
Ha, Fırat'tan var değil mi? Kendi, hangisi en çok
Tabii. Mesela çakmak taşları var. O beyazımsı renkleri.
gösterebilir misiniz?
Şu türleri Fırat'ın tabanından çıkan taşlardan var. Ve veya şu yeşilden çıkanlar var. Ama biz burada hazırda şeyler var. Ee, Nevşehir'den, Ürgüp'ten, o bölgeden, yani mermer atölyelerinden hazır taşlar var.
Evet. Evet. Kırıntı taşlar. Evet.
Kırıntı taşlar. Onları kullanıyoruz. Ama
Evet.
Fırat'ın Fırat'ın tabanında çok renkli taşlar var.
Evet.
Ee, tabii onları da alabilmek için e, büyük bir çalışma gerekiyor.
Evet.
Ama biz şu anda hazırda taşları kullanıyoruz.
Peki bu Fırat'ın tabanına inilebiliyor mu? Yani dalgıçlarla bulma imkanımız var mı?
Artık
Onu bilmiyorum.
O, o yönde bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Onu Emre Bey e, daha iyi bilir.
Emre Bey, e, beyefendi e, Fırat'ın e, altında kalan bu mozaik taşlardan, renkli taşlardan e, söz etti. Bu renkli taşları Ürgüp'ten getirmek yerine kendi mekanında, kendi alanında çıkartma imkanınız var mı? Öyle bir çalışmanız var mı?
Vallahi bizim e, şimdi şöyle bir şey. Biz e, bun, Fırat'ın kenarından taş getirdik. Farklı taşlar. Tabii bunlar büyük taşlar.
Evet.
Bunları biz yer mozaiği ile ilgili bahçe mozaiği dediğimiz bir mozaik e, türü var. Onu da kullandık. Şu anda yaptık yani hazır.
Evet.
Ama Bu tür e, yapılan ürünlerde o taşları kullanmamız biraz zor. Çünkü kırması zor o taşları. Sert ve kalın olduğu için kırması zor. Biz o yüzden e, bu bölgeden, Afyon'dan, Balık Burdur'dan mermer iki iki kesilmiş özel mermer taş getirerek onları kırarak bu figürleri yapıyoruz. Ve cam, cam da kullanıyoruz tabii bunda. Cam ve boncuk e, aynı şekilde devam ediyoruz. Ama o dediğiniz şekildeki taşları biraz toplamak zaman kay, yani çok zamanımızı alacağı için süremiz kısıtlı. Kursiyerlerimiz hemen bir an önce bu işi öğrenmek öğrenmek adına biraz daha çabuk olması adına hemen hazır alıyoruz taşları toplamanın yerine yani.
Evet. Projeniz şu anda nasıl, hangi aşamada?
Şu anda projemiz e, işte üç ay kaldı. E, biz iki ay daha uzatma aldık. beş ay sonra bitecek. Ama biz bunun bit, bittikten sonra fonlama, Avrupa Birliği'nden fonlama bittikten sonra biz bunu şirkete döndüreceğiz veya kooperatif kuracağız.
Evet.
E, bu yaptığımız küçük süs eşyalarını, süs ürünlerini müzede satıp okula gelir gelir sağlayacağız.
Peki bütçe bedeli ne kadar?
dört yüz altmış altı bin euro.
Ne kadarını kullandınız?
E, şu anda yarısını kullandık.
Evet. Ya diğer yarısını ne yapacak?
Diye kullanırız.
üç ayda kullanamayacağınıza göre.
beş ay uzattık, iki ay daha süre aldık.
Evet.
Ee, şu anda zaten alacağımız ürünler var. Yani malzeme alacağız, bunlara taş alacağız. dört yüz altmış altı bin euroydu. Bütçe yüzde seksen Avrupa Birliği'nden fonlanıyor. yüzde yirmisi Ticaret Odası. Projenin sahibi Gaziantep Ticaret Odası. Ben Emre Şentürk ismi, proje koordinatörüyüm.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Teşekkür ederim.